Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde 4. sınıf matematik dersi ondalık gösterimlerle ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Dersimize geçmeden önce videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yükleyeceğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Birinci soruda binde 8 kesrinin virgülle yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Okurken zaten binde 8 diye okuduğumuza göre tam kısmında da hiçbir rakam olmadığı için 0 tam diye ifade edilir. 0 tam binde 8. Binde 3 0 var ve ondalık gösterimde de virgülden sonra 3 basamak olmalıdır. Burada 1 basamak var, burada 2 basamak var, burada 3, burada 4 basamak var. Evet, o yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. 0 tam binde 8. Virgülden sonraki basamakların isimleri onda birler, yüzde birler ve bu da binde birlerdir zaten sevgili öğrenciler. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuzda sevgili öğrenciler 0 tam %48 ondalık kesrinin kesir çizgisiyle yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. 0 tam dediği için kesir kısmının yanında, tam kısmında daha doğrusu hiçbir sayı olmayacak. Zaten bunların hiçbirinde yoktur. Payda 48, paydası 100 olmalıdır. 0 tam %48 olduğuna göre pay 48, payda 1000. Pay 48, payda 100. 48 10, 48 1. Yani doğru cevap B seçeneğidir. 0 tam %48'e eşittir. 0 tam %48 diye de okuyabiliriz sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçebiliriz. Üçüncü sorumuzda sevgili öğrenciler 1 bölü 2. Burada okunmuyor galiba. Şöyle yapayım ben. 1 bölü 2 kesrinin ondalık kesir yani virgül olarak virgülle gösterilişi aşağıdakilerden hangisidir diyor. 1 bölü 2 kesrini ne yapmam lazım? Ondalık kesire çevirmemiz lazım. Ondalık kesire çevirmek için yani paydası 10, 100 veya 1000'e çevirmemiz gerekiyor. Bu kesri genişletme yapıyoruz. Yani 1 bölü 2'yi neyle genişletebiliriz? En yakın 10'a genişletebiliriz. Çarpı 5. Çarpı 5 ile çarpıyoruz. 1 çarpı 5, 2 çarpı 5. 1 kere 5, 5, 2 kere 5, 10. 10'da 5 oldu. Bunun ondalık gösterimi 0 tam 10'da 5'tir sevgili öğrenciler. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir.
Dördüncü sorumuzda sizde 7 bölü 50. Biraz bunu belirgin hale getireyim ben. 7 bölü 50 kesrinin ondalık kesire çevrilip virgülle yazılmış hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Biraz önceki sorumuzda olduğu gibi paydası 50'dir. Bunu ondalık kesire çevirmek için yani paydası 10, 100 ve 1000 olmalıdır. Genişletme yapacağız. 7 bölü 50'yi 2 ile çarparak genişletiyoruz. 7 çarpı 2, 50 çarpı 2. 14, 100. Yani %14. Bunun ondalık olarak gösterimi 0 tam %14'tür. Yani doğru cevabımız 0 tam %14 D seçeneği olmalıdır sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuza geçelim. Beşinci sorumuzda aşağıdaki ondalık kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralarsak en sona hangisi gelir diyor. Sevgili öğrenciler, öncelikle isterseniz bunları sıralamak için ne yapmamız gerekiyordu? Ondalık kesirlerde sıralama yaparken işimizi kolaylaştırmak için virgülden sonraki basamak sayılarını eşitlememiz lazım. C şıkkında virgülden sonra 3 basamaklıdır. Diğeri 1 ve 2 basamaklıdır. O zaman yanlarına 0 attığımızda bu da 3 basamaklı oldu. Buna 1 0 attık. 3 basamaklı oldu. Virgülden sonra buraya da 1 0 attık. 3 basamaklı oldu. Şimdi sıralamayı daha rahatlıkla yapabiliriz. Ne diyor? Küçükten büyüğe dediği için ondalık kesirleri sıralarken tam kısmına bakarak ilk önce oradan sıralarız. Tam kısmı küçük olan küçüktür deriz. Yalnız burada iki tane tam kısmı 5 olan var. İki tane var. O zaman ne yapıyoruz sevgili öğrenciler? Bu sefer virgülden sonraki kısma geliyoruz. Bak virgülden sonra 5 tam binde 230, B şıkkında 5 tam binde 320. 230 mu küçük, 320 mi küçük? Tabii ki 230. Yani 5 tam şu virgüllü bize verilmiş halini kullanıyorum. Sıfır attığım hali kullanmıyorum. Küçüktür. Daha sonra yine 5 tam %32. Gelelim tam kısımlar 12 olanlara. İkisi de eşit olduğu için virgülden sonraki kısma bakıyoruz. 127 ve 200. Hangisi daha küçük? Tabii ki 127. C şıkkı 12 tam binde 127. En küçük de 12 tam Binde 200'dür sevgili öğrenciler. Doğru cevabımız, pardon, küçük, en küçük binde 200 burada olmalı sevgili öğrenciler. Binde 127. Binde 200, 127'den 200 127'den büyüktür. Küçükten büyüğe doğru sıralarsak. Evet. Binde 227, 230. Evet, 127. 12 tam. Tamam. 127 tabi doğru, küçüktür. 12 tam binde 200. En sonda hangisi yer alır? 12 tam binde 200, yani D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçelim. 0 tam %32 ondalık kesrinin yüzde sembolüyle yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? A'da %132 verilmiş, B'de %32, C'de %320, D'de %23 verilmiş sevgili öğrenciler. Zaten okurken de 0 tam %32'yi B seçeneğinde %32 diye okuduğum için 6. sorunun cevabı B seçeneği olmalıdır sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuza geçelim. 7. sorumuzda sevgili öğrenciler 0 tam %4 ondalık kesrinin yüzde sembolüyle yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. A şıkkında %40, B'de %400, C'de %4, D'de %4000 demiş. Burada nasıl okumuştuk? 0 tam %4. %4. Yani cevabımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Diğer sorumuz sevgili öğrenciler. 3 bölü 5 kesrinin ondalık kesire çevrilip virgülle yazılmış hali aşağıdakilerden hangisidir? 3 bölü 5'i öncelikle ondalık kesire çevirmemiz gerekiyor. En yakın paydasını genişletmek için 10'a genişletebiliriz. 2 ile çarpıyoruz. 2 çarpı 3. Hem payı hem paydayı aynı sayıyla çarpıyoruz sevgili öğrenciler. 2 çarpı 5. 2 kere 3 6, 2 kere 5 10. 10'da 6. Bunu ondalık kesir olarak yazalım. 0 tam, tam kısımda sayı olmadığı için 10'da 6. Hangi seçenekte verilmiştir? B seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevabımız sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçebiliriz.
Aşağıdaki ondalık kesirlerin hangisi büyüktür? Sevgili öğrenciler, burada da yine biraz önce yaptığımız gibi büyüklüklerini rahatlıkla ölçebilmek için öncelikle ne yapıyorduk? Tam kısımlarına bakıyorduk. Tam kısımları hepsi aynı olduğu için daha sonra virgülden sonraki kesir kısmına bakıyoruz. İşimizi kolaylaştırmak için basamak sayısını eşitlersek daha rahat yapabiliriz. En fazla basamak bu binde 32'de var. Burada 3 basamak var. Burada 1 basamak. Buraya 2 sıfır eklersek bu da 3 basamaklı oldu. Buraya 1 sıfır eklersek bu da 3 basamaklı oldu. Buraya 1 sıfır ekledik. Bu da 3 basamaklı oldu. Bakın virgülden sonra oluşan sayılar 230, 320, 300 ve 0,32. Şimdi sıralamamızı daha rahat yapabiliriz. Ne istiyor bizden? Hangisi ondalık kesir hangisi büyüktür diyor. Bakalım neydi? Tam kısımlar hepsi 5 olduğuna göre kesir kısımlarına bakıyoruz. 32, 300, 320, 230. Hangisi büyük bunlardan? Tabii ki 320 bunlardan daha büyüktür sevgili öğrenciler. 10. sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki ondalık kesirlerin hangisi küçüktür diyor. Yine biraz önceki örneğimizdeki gibi hepsinin tam kısmı eşit olduğu için kesir kısımlarındaki basamakların sayısını eşitleyelim. Burada 3 basamak var. Buraya bir 0 attık, o da 3 basamak oldu. Buraya 3 basamak, buraya 2 sıfır atarsak yine 3 basamak oldu. Sevgili öğrenciler, kesirden sonraki basamaklara 0 atmamız o kesirin, ondalık kesirin değerini değiştirmez. O yüzden 0 atıyoruz, basamağın değerini değiştiriyoruz diye düşünmeyin. Şimdi bu kesirin en küçüğünü bulalım. Tam kısımlar hepsi 1 olduğu için virgülden sonraki kısımlara bakıyoruz. 0, 0, 1, bunun değeri 1, 10, 101 ve 100. Gördüğünüz gibi. Buradaki en küçük hangisidir? Tabii ki A 1, 0, 0, binde 1. Yani 1 tam binde 1 kesri bunlar içerisindeki en küçük kesirdir sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuz sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Ne demiştik? Sıfır atmamız bunların değerini değiştirmez demiştik. Bakın 1 tam onda 1'in yanına bir sıfır attığımızda 1 tam %10 oldu. Hiçbir değeri değişmedi. 1 tam 1'de onda 1 ile 1 tam %10 birbirine eşittir. Bu doğrudur. B şıkkındaki 1 tam %1, 1 tam binde 10'a yine eşittir. Çünkü buraya eklediğimiz 0 onun değerini değiştirmemiştir.
C şıkkında ise sevgili öğrenciler 1 tam eşittir 1 tam onda 0. Buradaki 0 yine bu 1'in değerini değiştirmemiştir. 1 1'e yine eşittir. Yine burada 1 tam vardır. Bu da doğrudur. Ama 1 tam %10 ile 1 tam %11 birbirine eşit değildir. Burada 10 var, burada 11 var. 11, 1 tam %11 bundan daha büyüktür. O zaman bu yanlıştır. Doğru cevap D seçeneği olmalıdır. Diğer sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki ondalık kesirlerin hangisi büyüktür? Ne yapacağız? Tam kısımlarına bakıyoruz. Tam kısımlar hepsi 6 olduğuna göre bu sefer ne yapmalıyız? Kesir kısmından sonrakine bakıyoruz. Kesir kısmından sonrakine bakarken sevgili öğrenciler basamak sayılarını eşitlersek bu sefer bizim ayırt etmemiz daha kolay olur. 3 basamaklı kesirden virgülden sonra 3 basamaklı virgülden sonra bakın virgülden sonra 2, virgülden sonra 1 basamak var. Buraya bir sıfır atarsak burada 3 basamaklı olur. Buraya 2 sıfır atarsak orası da 3 basamaklı oldu. Şimdi sıralamayı daha rahat kolay yapabilir miyiz? Hangisi büyüktür? Bakalım. Tam kısımlar aynı olduğuna göre virgülden sonraki kısımlara bakıyoruz. O 100, 10, 101, 111. Sizce hangisi büyüktür? Tabii ki 111 diğerlerinden daha büyük olduğu için D seçeneğindeki 6 tam binde 111 kesri, ondalık kesri diğerlerinden daha büyüktür. Diğer bir sorumuz aşağıdaki ondalık kesirlerin hangisi küçüktür diyor. Burada B ve C, D seçeneğindekiler ondalık kesir değildir. Bunları ondalık kesire çevirmemiz gerekir. Ne yapacağız? Genişletme yapacağız. 2 bölü 5'i sevgili öğrenciler 10'a genişletebiliriz. Ne yaparız? 2 ile çarparak 2 çarpı 2, 2 çarpı 5. Hem payını hem paydayı 2 ile çarpıyoruz. 2 kere 2 4, 2 kere 5 10. 10'da 4. Bunu ondalık kesir olarak yazalım. Tam kısımda sayı olmadığı için 0 tam diyoruz. 10'da 4. Bu kesrimiz 0 tam 10'da 4. Diğerini ne yapalım? Genişletelim. Bunu 10'a genişletemeyiz. Çünkü 2 ile çarpsak 8, 3 ile çarpsak 12 eder. O yüzden 3 bölü 4 kesrini çarpı 25 ile genişletiyoruz. 3 çarpı 25, 4 çarpı 25. 3 kere 25 75 eder. 4 tane 25 100 eder. %75. Tam kısmında sayı olmadığı için 0 tam diyoruz. Sonra ondalık kesrimizi 0 tam %75 olarak yazıyoruz. Bakın elimizdeki kesirler 0 tam onda 6, 0 tam onda 4, 0 tam %75 ve 0 tam %69.
Şimdi cevabımızı verebiliriz. Hangisi küçüktür? Bakın karşılaştıralım. Tabii ki 0 tam onda 4 olan B seçeneği daha küçüktür sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuz. Aşağıdaki ondalık kesirlerden hangisinin onda birler basamağındaki rakamın basamak değeri büyüktür? Onda birler basamağındaki rakamın basamak değerine bakacağız. Bakın. Onda birlerin altını çiziyorum. Bu hepsi onda birler. Onda birler, yüzde birler, onda birler, yüzde birler, onda birler, yüzde birler, onda birler, yüzde birler. Yani hangisinin basamak değeri daha büyüktür? Tabii ki A seçeneğindeki 7 olduğu için diğerlerinden daha büyüktür. 16. sorumuza geçiyoruz sevgili öğrenciler. Aşağıdaki ondalık kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralarsak baştan ikinci sıraya hangisi gelir? Ne yapıyoruz? Yine tam kısımları aynı olduğu için virgülden sonraki basamak sayılarını eşitlemek için 0 koyuyoruz. Buraya bir 0 eklersek yine 3 basamaklı olur. Buraya 2 0 eklersek 3 basamaklı olur. Küçükten büyüğe sıraladığımızda sevgili öğrenciler sıralayalım. Burada en küçük hangisidir? Burada 200 virgülden sonra burada 20, burada 202, burada 222 var. En küçük B seçeneğindekidir. Küçüktür. Sonra 200, 202, 200 kaç kaldı? 22 kaldı. Sonra A seçeneğindeki 2 tam, onda 2 kaldı. Üçüncü sırada C seçeneği 2 tam, binde 202. Sonra 2 tam, binde 222. Bize ne soruyor? Baştan ikinci sıra, yani bunu sorduğu için doğru cevabımız A seçeneğidir sevgili öğrenciler. İkinci sıra dediği için. Evet, diğer sorumuza geçebiliriz. 0 tam %75 ondalık kesrinin yüzde sembolüyle yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Okuyorum, okurken dikkat edin. %75, %750, %7500, %7,5. Okurken de zaten %75 diye A şıkkını okuduk. Direkt cevaba ulaştığımızı gördünüz sevgili öğrenciler. 18. sorumuzda diyor ki 0 tam onda 5 kesrinin kesir çizgisiyle yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? 0 tam onda 5. Tam kısmında hiç 0 olacak. Hepsi 0. Okuyorum şimdi A şıkkını. %5, onda 5, binde 5, onda 50. Gördüğünüz gibi onda 5 kesri B seçeneğinde yer almaktadır sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçebiliriz. Evet.
0 tam onda 5 ondalık kesiri aşağıdakilerden hangisine eşit değildir sevgili öğrenciler? Hangisine eşit değildir diyor. Şimdi ne yapacağız? Ondalık olarak görülmeyen kesirlerimiz var. C seçeneğinde 0 tam onda 5'in yanına bir 0 eklediğinde 0 tam %50 oldu. Bu eşittir zaten sevgili öğrenciler. Şimdi bu kesirimizi 0 tam onda 5'i de direkt eşittir zaten. Ondalık kesir olmayan iki kesirimiz var. Bunları genişleterek ondalık kesir haline getiriyoruz. 1 bölü 2 bunu 5 ile genişletiyoruz. 1 çarpı 5, 2 çarpı 5, 5 bölü 10, onda 5, 0 tam onda 5. Bu da 0 tam onda 5 kesirine. Bu da eşitmiş. Bu da eşitti. Bu da eşitti. Demek ki D seçeneği eşit değil ama yine de doğru cevap D seçeneği olacak büyük ihtimalle ama yine de genişleterek bakalım. 3 bölü 5 kesrini 2 ile genişletiyoruz. 3 çarpı 2, 5 çarpı 2, 6, 10. 10'da 6. 0 tam onda 6, 0 tam onda 5 kesrine eşit değil zaten cevabımızı bulduk. Diğer son sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor sevgili öğrenciler. Onda 5, onda 5 doğru. Bunu genişletme yaparak ondalık kesire çevirmemiz gerekiyor. 3 bölü 4 kesirini kaçla genişletebiliriz? 25 ile. 25 ile genişlettiğimizde sevgili öğrenciler %75 ediyor. 0 tam %75. Bu da doğruymuş. 0 tam %82, %82. Bu da doğru. %4 burada onda 4. Bu yanlış bir ifadedir sevgili öğrenciler. Dersimiz burada sona erdi sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler sevgili öğrenciler.